Seninle bir anlaşma yapalım, tamam mı? Tamam mı? Hayır, sesli, herkesin şahit olması lazım. Tamam mı?
Abla çekme.
O da şahit olacak, kamera da şahit.
Ya, çekmesin.
Kimseye izletmeyeceğim. Bana güven.
Hayır, yalan söylüyorsun.
Ablalar yalan söylemez Ebrar.
Anlaşma yapıyor musun yoksa babaya söylerim bak. Çıplak kadınları izlediğini.
Tamam.
Tamam mı?
Öğretmenine bile söyleriz.
Tamam. Hadi diyeceksin ki abicim çıplak kadınları izlediğimi kimseye söyleme.
Ya.
Hayır bak gider söylerim. Söyle.
Ama hiç kimse izletme.
Tamam.
Tamam. Hadi.
Ne?
Kadınları seyrettim kimseye söyleme. Söylüyor musun? Babama gidiyorum ben.
Aa!
Ben babama gidiyorum. Çık ya, ben babama gidiyorum.
Ne? Ben Recep'i dedim.
Hadi söylüyor musun? Üçe kadar sayacağım. Bir.
Neydi?
Daha sesli.
Ya ama.
Utanıyor musun? İzlerken utanmıyordun ama.
Tamam ben babama gidiyorum ya. Tamam söyle o zaman.
Ben de öğretmenini arayayım.
Tamam tamam söylemeyeceğim.
Hangi izletmiyorsun film?
Oh, <laughs> tamam tamam. Tamam. Tamam kapat şimdi tamam.